Kastamonu'nun Tosya ilçesinden, metal sanayi esnaflarından lastik değişim ustası Fatih Demirci. Nisan 1 itibariyle kış lastikleri uygulamasının bitmesiyle birlikte artık insanlarımız yaz lastiklerini takmaya başladı. Büyük bir yoğunluk var, büyük bir ilgi var şu an. Vatandaşlarımızdan da bizim isteğimiz böyle üst üste çok yoğunluk oluyor. Bir an önce artık gelip başlayalım, bu işleri bitirelim. Üst üste yoğunluk olduğu zaman çok sıkıntı oluyor. Vatandaşlarımızın mağdur duruma düşmemeleri için bir an evvel lastikçi arkadaşlarımıza gelip yazlık lastik değişimlerine başlanmasını rica ediyoruz. Bu şekilde güvenli bir yolculuk, araba için de güvenli, vatandaşlar için de güvenli, hepsi için güvenli oluyor. Mağduriyet olmasın, bir an evvel değişimlerimizi yapalım, üst üste yığılmalar da olmasın. Vatandaşlarımıza da yola gidenlere olur, hayırlı uğurlu olsun, hayırlı yolculuklar dileriz.